Bir insan hakkında edindiğin ilk izlenim, sandığından çok daha güçlüdür çünkü beyin saniyeler içinde karşındakini analiz eder. Bu analiz, yüz ifadeleri, beden dili, göz teması ve ses tonuna dayanır. Bir kişi seni selamladığında bile enerjisi, güven düzeyi ve niyetleri hakkında bilinçaltına mesajlar gönderir. Örneğin biri gerginse, omuzlarını içe kapatır, ses tonu dalgalanır ve göz temasından kaçar. Buna karşılık rahat bir duruş, açık avuçlar ve sabit göz teması güvenin işaretidir. İlk 10 saniyede bile bu mikro davranışlara dikkat ederek, birinin karakterine dair güçlü bir sezgi geliştirebilirsin. Gözler insanın en dürüst organıdır çünkü duyguları saklamak neredeyse imkansızdır. Birinin gözlerine baktığında, onun ilgisini, korkusunu, sıkıntısını ya da samimiyetini fark edebilirsin. Sürekli göz temasından kaçan biri, ya bir şey gizliyordur ya da kendine güveni düşüktür. Aşırı sabit bakışlar ise kontrolcü veya manipülatif bir kişiliğin sinyalidir. Göz bebeklerinin büyüyüp küçülmesi bile heyecan, korku ya da ilgiyi açığa çıkarabilir. Eğer doğru okumayı öğrenirsen, göz teması karşındaki insanın iç dünyasına açılan bir pencere haline gelir. Birinin beden duruşu, onun ruh halini ve niyetini sözcüklerden çok daha net anlatır. Ellerin konumu, ayakların yönü ve omuzların duruşu iletişimin görünmeyen dilidir. Bir kişi sana gerçekten ilgi duyuyorsa, bedeni farkında olmadan sana doğru yönelir. Ancak uzak durmak istiyorsa, ayakları kapıya veya başka bir yöne dönüktür. Kolların sürekli çaprazda olması savunma, parmak uçlarının birleştirilmesi ise kontrol arzusunun işaretidir. Beden dili, kelimelerin aksine bilinçaltının doğrudan dışa vurumudur, bu yüzden onu okumak, zihni okumaya eşdeğerdir. Birinin sesindeki ritim, ton ve vurgu değişimleri, onun duygusal durumunu açıkça gösterir. Monoton bir ses genellikle ilgisizlik veya yorgunluğu yansıtırken, enerjik bir ton özgüveni temsil eder. Biri yalan söylüyorsa ses perdesi aniden yükselebilir veya kelimeler arasında gereksiz duraksamalar olabilir. Bilinçaltı, duygularını gizlemeye çalışsa bile ses titreşimleri onları ele verir. İyi bir gözlemciysen, birinin sesindeki dalgalanmaları analiz ederek onun dürüst mü yoksa gergin mi olduğunu hemen fark edebilirsin. Konuşma tarzı, bir insanın karakterine açılan en doğal pencerelerden biridir. Yüzde beliren o anlık, milisaniyelik mimikler, insanın bastırmaya çalıştığı gerçek duyguları ortaya çıkarır. Biri sahte bir gülümseme yaptığında, sadece ağzı hareket eder ama göz çevresi kasılmaz. Gerçek bir mutlulukta ise göz kenarları kırışır, dudaklar simetrik bir biçimde yukarı kalkar. Korku, öfke, şaşkınlık veya iğrenme gibi duygular yüz kaslarında bir anda belirir ve hemen kaybolur.
Bu mikro ifadeleri yakalayabilmek için dikkatli bir gözlemci olmak gerekir, çünkü beyin bunları çoğu zaman bilinç düzeyine getirmez. Ama eğer bu beceriyi geliştirirsen, insanların düşündükleriyle hissettikleri arasındaki farkı anında yakalayabilirsin. İnsanların kelime seçimleri, onların düşünme biçimini ve içsel güven düzeyini açığa çıkarır. Sürekli "bilmiyorum, belki, aslında" gibi kelimeler kullanan biri genellikle kararsız ya da onay arayışındadır. Buna karşılık net ve kısa cümleler kuran kişiler kendilerinden emin olma eğilimindedir. Ayrıca biri sık sık "ben" yerine "biz" diyorsa, empati yönü gelişmiş bir karaktere sahip olabilir. Hızlı konuşan biri genellikle endişelidir, yavaş konuşan biri ise dikkatli düşünme eğilimindedir. Birinin dil kullanımına dikkat ettiğinde, aslında onun iç dünyasındaki düzeni çözmeye başlarsın. İnsanların sana ne kadar yakın durduğu bile, seninle olan ilişkilerini gösterir. Kişisel alan ihlali, güvensizlik veya aşırı baskınlık göstergesi olabilir. Biri sana fazla yaklaşıyorsa ya seni test ediyordur ya da sınır tanımayan bir karaktere sahiptir. Aşırı mesafeli duran biri ise çekingen, soğuk ya da savunmacı olabilir. İdeal iletişim mesafesi, karşılıklı saygı ve güvenin fiziksel ifadesidir. Bu nedenle, mesafe ayarını iyi gözlemlemek karşındakinin karakter dinamiklerini anlamanın etkili yollarından biridir. Dokunmak insan beyninde oksitosin salgılanmasına neden olur, bu da güven ve yakınlık hissini tetikler. Ancak dokunmanın dozu, yeri ve zamanı her kültürde farklı anlamlar taşır. Biri tokalaşırken elini güçlü sıkıyorsa, kontrolü elinde tutmak istiyordur. Zayıf bir tokalaşma genellikle kararsızlık ya da düşük özgüvenin işaretidir. Sırtına dostane bir dokunuş, genellikle samimiyetin göstergesidir ama aşırı fiziksel temas rahatsızlık yaratır. Birinin temas biçimi, onun sosyal sınırlarını ve niyetlerini anlamanda güçlü bir ipucu sunar. Bir insanı çözmek istiyorsan, sadece onu dinleme, aynı zamanda nasıl tepki verdiğine bak. Ona küçük bir soru, şaka veya eleştiri yönelttiğinde davranışlarını gözlemle. Aniden savunmaya geçen biri genellikle eleştiriden korkar, bu da özgüven eksikliğine işaret eder. Gülerek geçiştiren ya da konuyu değiştiren biri ise duygusal kontrolünü güçlü tutan bir karakter olabilir. Beklenmedik durumlar, insanların maskelerini düşürür, gerçek yüzleri o anda ortaya çıkar. Kısa bir etkileşimde bile doğru tepkiyi analiz ederek karşındakinin iç dünyasını çözebilirsin.
Tüm bu yöntemler bilimsel olsa da, bazen içgüdülerin en doğru rehberdir. Beynin bilinçaltı, saniyeler içinde yüzlerce küçük detayı algılar ve sezgi olarak sana sunar. Birini tanımaya çalışırken iç sesin sana, bir şey doğru değil, diyorsa, genellikle yanılmazsın. Çünkü sezgiler, geçmiş deneyimlerin ve gözlemlerinin toplamıdır. Bilimsel analizle sezgiyi birleştirdiğinde, birini sadece 5 dakikada çözebilmek gerçekten mümkündür. Asıl sır, görmeyi değil, fark etmeyi öğrenmektir. Lütfen videoyu beğen ve yorum yap.